İnsan yalnızlaşıyor mu? Galiba bunun garantisini verebilirim. O süreçte kainatta yanında hiç kimseyi bulamıyorsun. Hiç ama hiç kimseyi bulamıyorsun. İmkan dışı, çünkü sen o güne kadar insanlar bir şekilde tanımlamışlar. Soruyu soran kişinin adı Seyhan mıydı?
Aynen.
Ha. Diyorlar ki Seyhan budur, Seyhan şudur. İşte aşağı yukarı tepkisi budur. Bunu söylersen güler, bunu söylersen ağlar, bunu söylersen kızdırırsın, bunu söylersen iplemez. Seni tanımladılar kafalarına göre. Sen artık onlar için şey değilsin, yaşam yaşam formu değilsin, tanımlanmış bir eşyasın aslında. Tanımlandın sen, tamamdır yani budur. E, tekamül yolculuğuna girmiş biri bunların dışına çıkmaya başlar. Yani annen seni tanıyamaz, baban seni tanıyamaz. Sen kendini tanıyamıyorsun çünkü. Öyle bir yolculuğa çıktın ki her şey darmadağın oldu. Eşin varsa seni tanıyamaz. Dostların seni tanıyamaz. Kimse seni tanıyamaz olur. Ee, bir iki derler ki ya otur bakalım sen derdin arkadaş, sen çok değiştin. Sana bir şey oldu. Ne oluyor? Ya bir şey yok dersin sen. Ben iyiyim yani, sadece farklı hissediyorum artık yani. Farklı görüyorum. Kendimi farklı görüyorum. Etrafımı farklı görüyorum. Yaşadığım hayatı ufaktan sorguluyorum. Çünkü bu hayat değil. Çünkü bunu niye çok net söylüyorum, bu hayat değil. Bu hayat hayat olsaydı senin için tekamülle uğraşmazdın. Tapu kadastro memuru gibi sabah sekiz akşam beş gider gelirdin işte. Keyfini elinde gazeten falan. Olurdu. Bunlar olmadığına göre, sen rahat olmadığına göre tekamül diye bir yolculuğa çıktın. E dersin ki yani ya burada bir ses var arkadaş. Hepinizde var bu. Biliyorum yani. Susmuyor. Vallahi susmuyor yani. Yemek yerken susmuyor, iş yaparken susmuyor, tuvaletteyken susmuyor, uyurken susmuyor, seks yaparken susmuyor, susmuyor, Allah susmuyor. Yani ben bunu susturmak istiyorum artık. Bunun da yolu gördüğüm kadarıyla benim kendimi bilmem. Çünkü anlamsız geliyor her şey. Bir saçmalık var bir yerde. Derler ki Seyhan'ıma, ya gel sana bir duble rakı dökelim. Eğer içiyorsa. Boş ver ya işte hayatta hepimiz aynıyız falan filan, seni o güruha çekmeye çalışırlar. Ya sen o güruha girip kaldığın yerden devam etmeye çalışırsın. Ya dersin ki yok arkadaş, ben kararlıyım. Ben bu tezgah nedir? Tezgahtan kastım kötü anlamda değil. Bu kurulu düzen nedir ve benim içindeki yerim nedir? Ben burada yaşıyorum, dünya kaynak tüketiyorum. Havasını, suyunu yiyince can alıyorum. Ya yediğin her şey bir şeyin canının alınması demektir. Gerek bitki, gerek et.
Bir şeyin canını söküyorsun sen hayatta kal diye. Havayı tüketiyorsun, suyu tüketiyorsun, her türlü kaynağını tüketiyorsun. Bu kadar basit olmamalı. Bir şey, bir şey için gelmiş olmalıyım buraya ya da buraya boşuna bile geldiysem benim kendime bir misyon, bir görev edinmem gerekir. Bu beni rahatsız ediyor. Yani sabah kalk, işe git, işin her neyse. Eve gel, işte çocukları bilmem ne, ay sonu faturayı öde. E, tamam bunlar olacak, bu hepimizin başında. Ya bunu anlatırken ben de ay sonu fatura ödüyorum. Ama bunun, bunun dışında bir şey var, benim bir amacım olmalı ya da bu hayat bana bu şekilde çok oturmuyor geliyor. Seyhan bunu bu şekilde anlatır insanlara. yüzde doksan dokuz nokta dokuzu anlamaz. Kalan yüzde sıfır bir de anlamış gibi yapar. Belki suyuna giderek de bu çocuk eski haline döner diye. Döndü döndü. Ha, dönmedi, Seyhan bu dünyadaki en yalnız insan olur. Ta ki kendini bulsun. Olay bundan ibaret. Kim ki kendini arar, yalnızlaşır. Önce suçlanır, değişmekle suçlanır. Anlaşılır olmamakla suçlanır. Sonra dalga geçilir, bu kafayı yedi muhabbeti olur. O Gandhi'nin hesabı gibi var ya işte, önce seninle kavga ederler, sonra seninle alay ederler falan.
Aynen.
Öyle öyle. Sonra bir gün Seyhan der ki, arkadaş ben buyum. Ve bu sadece beni ilgilendiriyor. Ben aradım. Her türlü olumsuzluğa rağmen, sizler de dahil, her türlü olumsuzluğa rağmen kendimi buldum. Ben buyum. Bundan sonra burada bu şekilde. İşinize gelirse. Emin ol, hepsinin işine gelir. Çünkü artık onda başka bir şey görürler. Lan biz bu herife deli dedik ama başka bir şey oldu. Yani adamın hani modern tabirle aurası, enerjisi, benim tabirimle adamlığı cezbetmeye başlar. Etrafında uçan kuşlar onun yanına konup ötmeye başlar. Lan dediler galiba bu erdi. E, deli zannettik ama erdi. Biz bunun yanında duralım. İhtiyaç olursa buralarda bulunsun. Kullanılır eleman çünkü. Ermiş kolay değil. Bak hala ticaret var.
Evet.
Ama bu Seyhan kardeşimizi ırgalamaz. O sadece kendi olmuştur. Kendini bulmuştur. Bu kadardır. Yani çok da büyütmemek lazım. Kendi olup kendini şuradaki sesi susturmuştur. Hiç susmayan. Artık onun için önemli değildir. Kim onun hakkında ne düşünüyor?
Yani çok net söyleyebilirim, bana bugüne kadar bir insana söylenecek her şey söylenmiştir. Önümden arkamdan. Menfi, müsbet. İyi ya da kötü, hakaret ve iftira dahil her şey söylendi. İyide de had safhada söylendi, kötüde de had safhada söylendi. Hakarette de aynı şekilde, iftirada da aynı şekilde. Benim umurumda mı? Bakıyorum bir saniye. Yok, değil. Ben kim olduğumu biliyorum. Beni ilgilendirmiyor. Yani ya bana Hazreti İsa diyenler oldu. Yani anladın? Dedim ne yapıyorsunuz manyak? Deli oldu. <laughs> otuz yaşında beni çarmıha mı gerdireceksiniz gerizekalı? <clears throat> Ama bana şarlatanın önünde gelir diyen de oldu. Evet. Bu adam çok bozdu. Bir zamanlar iyiydi ama şimdi bozuldu diyenler oldu. Oo, nasıl kırıldı? Bana ne? Mesele odur işte. Seyhan kardeşime tavsiye ederim. Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sadece bunu ortaya koyuyorum. Utanmadan, hicap duymadan. Her neyse onu ortaya koyuyorum. Ve bu kainatın en lezzetli şeyidir. En güzel şeyidir. Hiçbir hal ve şartla ben numara yapmak, rol yapmak zorunda değilim. Biri benim hayatımdaysa benim kim olduğumu bilerek hayatımdadır. Değilse de aynı şekilde benim kim olduğumu bilerek hayatımda değil. Diyemez ben onu tanıyamamışım. Yok, beni herkes tanır. Kendini bulmuş bir insanı herkes tanır. Eğer gerçekten kendini bulmuşsa. Evet, Seyhan kardeşim eğer bu yolculuğa çıkacaksa kesinlikle bilsin ki yalnızlaşacak. Ta ki yolculuğu bitsin. Ha şanslıysa bu arada sizler gibi etrafında yol arkadaşları olur. Destek olacak. Ha, onlar tabii tamamen başka bir elli programın konusu. Yol arkadaşlarının birbirine <laughs> yol, yol arkadaşı diyoruz öyle ulvi bir şey anlaşılıyor da o şöyle değil.
Aynen.
Yani yol arkadaşlığının varlığı şu anlamda güzeldir. O bir hata yapar. Bir hatalı duruma düşer. Bir şekilde bir sapma yaşar. Bir yerde bir kaçış yaşar. Sen onu görürsün, ibret alırsın. Dersin ki bak benim başıma da böyle bir şey gelirse bak bu doğru değil. Aynı şekilde sen bir gün bir yerde bir yalpa yaparsın, kaçış yaşarsın. O da der ki bak Ersin'in yaptığı doğru değil. Ben başıma gelirse ben bunu yaparım. Yol arkadaşlığı bu anlamda.
Yoksa birbirine gaz verme anlamında değil.
Bir,
Vay sen ne güzel yol gidiyorsun, ben de ne güzel gidiyorum değil.
bir anlamda ayna olmak yani karşılıklı. Bu mu?
Ya ayrı olmak değil bu. Şimdi basit bir soru. onuncu kattan beton zemine atlar mısın?
Niye atlayayım canım durduk yere?
Niye atlamazsın?
Hayır, ölürüm çünkü sonunda.
Nereden biliyorsun öleceğini?
Ya orasını Allah bilir tabii de hani bütün veriler onu gösteriyor.
Yok yok yok, Allah bilmiyor. Dost, güzel evladım. Allah biliyor ve sana bildiriyor. Diyor ki yer çekimi diye bir şey yaptım. Kütle, ivme hesapla.
İşte.
Sen bu kilonla herhangi bir ekipman kullanmadan onuncu kattan aşağı atlarsan ölürsün.
Yani işte bütün veriler doğrultusunda ölürüm.
Bak, peygamber olsan da ölürsün, Yezid olsan da ölürsün, yani dünyanın en güzel evliyası olsan da ölürsün, en berbat adamı olsan da ölürsün. Nereden biliyorsun bunu? Çünkü birileri atladı daha önce ve öldü. Ve istatistik olarak hepsi öldü. Biri atladı öldü, ikincisi atladı öldü, hiç kurtulan yok. Hadi hasbelkader biri on beş dakika uzun yaşadı diğerlerinden. Gel, oraya atlayan öldü, net. E sen bunu bildiğin için oradan atlamıyorsun. Ha, yol arkadaşlığı aynalık değildir, işte budur.
Anladım.
İstikrarlı bir şekilde hatayı gördüğünde diyorsun ki bunu yaparsam ben de aynı duruma düşeceğim.
Anladım.
Diyebileceğim bunlar. Umarım Seyhan kardeşim için, her kim her nerede yaşıyorsa onu çok seviyorum büyük ihtimal. Diyebileceğim o, yani bu yola çıkarsa yalnızlaşmayı göze alacak. Ama sahte kalabalık mı yalnızlık mı o onun tercihidir artık. Buna ben bir şey diyemem. Ona o karar verecek.
Aynen.